Herkese merhabalar. Bugün tavuk suyuna nefis bir ezogelin çorbası yapacağız. Bunun için malzemelerimiz çok ince doğranmış bir adet orta boy kuru soğan, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, nane, hepsi birer avuç olacak şekilde kırmızı mercimek, pirinç ve bulgur kullanıyoruz. Baharat olarak da kırmızı biber, karabiber, tuz ve olmazsa olmazımız kimyon. Küçük küçük doğradığımız soğanlarımızı tencereye aldık. Üzerine de 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekledik. Soğanlarımızı kavurarak işe başlıyoruz. Şimdi kavrulan soğanlarımıza salçamızı ekliyoruz. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçasını ekledik. Salçamız da kavrulduktan sonra bir parça nane ekliyoruz. Naneyi de yine göz kararı ekleyeceğim. Sevdiğiniz miktarı siz de ayarlayabilirsiniz. Ben bu çorbaya naneyi çok yakıştırdığım için biraz fazla kullanıyorum. Siz yine damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde ekledim ben. Yıkayıp süzdüğümüz bir avuç kırmızı mercimek, bir avuç bulgur ve bir avuç pirinci ekledik. Bir miktar şöyle bir dakika kadar kavuracağız. Evet, kavrulan mercimeklerimizin üzerine de tavuk suyumuzu ekledik. Yaklaşık ben 4,5 bardak kadar tavuk suyu koydum. Bakacağız pişerken mercimeklerin, pirinçlerin ve bulgurların ne kadar su çektiğine. Ona göre belki biraz daha ilave edebiliriz. İlave edersek en son sunum kısmında tekrar paylaşacağım. Şimdi kaynamaya başlayan çorbamıza kimyon koyuyoruz. Şöyle bir parça kimyon koydum ben. Çok yakışıyor çünkü kimyon. Biraz tuz ilave ediyorum. Bir parça. Bir parça karabiber ilave ediyorum. Bir parça da pul biber ilave ediyorum. Acı da çok yakışıyor bu çorbaya tabii ki. Yine ben biraz koyacağım. İsteyen tabağına daha fazla acı koyabilir. Çorbamız pişti. 4,5 su bardağı tavuk suyu da tam geldi kıvamı için. Çok güzel kokuyor. Bu çorbada kimyon konusunda elinizi korkak alıştırmayın. Kimyon gerçekten çok yakışıyor. Ben bazen ezogelin çorbası yaparken içerisine erişte atıyorum. Erişteli de çok güzel oluyor. Erişteli yeşil mercimekli yaptığım bir tarifte vereceğim. O yüzden bunu sade ezogelin çorbası olarak yaptık. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Güzel tariflerimizin devamı da gelecek. Hepinize şimdiden afiyet olsun.